8 Haziran Cumartesi gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kallavi tarlasındayız. Günlük bakımlarımıza bakıyoruz. Dün akşam külleve ve kırmızı örümcek ilaçlarını tamamladık. Azot yüklemesini tekrardan devam ediyoruz. 4 gün arayla. Kavunlarımız gelişmekte. Hemen hemen her sap evresinde 4'er tane mevcut. Yeni çiçeklenmeler de mevcut. Kavunlarımız gelişim sürecinde. Görüyorsunuz. Yavrular da tutmuş. <clears throat> 4 gün arayla ürik asitimizi veriyoruz. O arada da 4 gün arayla tutturucuya devam ediyoruz. Azotla beraber. Hemen hemen kavunlarımız gelişim süreçlerini tamamladı. Gördüğünüz gibi çoğu çiçekte, yani tutmuş. Tarlamızda şu an için herhangi bir hastalık bulunmuyor. Bunun için mücadelemize devam ediyoruz. 4 gün arayla dediğim gibi sulamaya devam ediyoruz. Gübrelememizi bitirdikten sonra suyu artık 4 günde birer saate düşürmeye çalışacağız. Normalde 3 saat gibi bir süre zarfında veriyorduk suyumuzu. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi sezonlar diliyorum. Ara ara yine paylaşımları yapacağız. Hepinize iyi günler olsun.